Bu eğlenceli kalemlik için Sütaş ayran kabını kullanmaya karar verdim. İlk olarak ayran kabının dışındaki ambalajı sökerek işe başladım. Daha sonra bir makas yardımıyla ayran kabımızı bir kalemlik şeklinde kestim. Ve kalemliğimiz için bir inek figürü hazırlamak istedim. Bunun için ince keçe kullandım 3 farklı renkte. Bu keçeleri inek şeklinde kestikten sonra silikon tabancam yardımıyla bu parçaları yapıştırarak inek figürümü elde ettim. Hazırladığımız kalemlik hareketli bir kalemlik olacak ve bunu sağlayacak olan ana malzeme şu anda elimde görmüş olduğunuz pipetler. 3 tane pipeti aldım. Sağ ve sol kenardaki pipetlerin kıvrımlı bölümleri üstte gördüğünüz gibi ama ortadaki pipetin kıvrımı altta kalacak şekilde yerleştirdim ve sağ ve sol kenardaki parçaları, fazlalık parçaları kestikten sonra şu şekilde pipetlerimi hazırladım. Daha sonra yeşil keçeden böyle çimen gibi görünmesini istediğim parçalar vardı. Bu yüzden onu dörde katlayarak gördüğünüz gibi böyle kenarlarını güzel bir şekilde kırptım ve daha sonra bu parçaları da ikiye böldüm. Bir sonraki adımda silikon tabancamın ucu yardımıyla kalemlikte 3 adet delik açtım. 2 adet yanda, bir tanesi de önde altta olacak şekilde ve daha sonra bu kalemliğimi ince keçeyle güzelce kapladım. Kaplama işlemini tamamladıktan sonra daha önce pipetlerle hazırladığım bu parçayı gördüğünüz şekilde kalemliğimin o deliklerinden geçirdim ve daha sonra hazırladığım inek ve çimen figürlerini pipetin uçlarına yapıştırdım.